Ramazan dur! Dur, ne yapıyorsun sen?
Ya bırak Asuman ya.
Ya bırakmam, hayır, delirdin mi sen ya?
Ya delirdim Asuman, anlıyor musun? Delirdim, bırak diyorum ya.
Vermem Ramazan, bırakmam ya. Ya sen ne yapıyorsun? Ya onca emeğin Ramazan ya, sen onca emeğini kül etmeye nasıl kalkarsın ya?
Ya bak bunları ben nasıl satır satır yazdıysam öyle de yakarım Asuman, anladın mı? Karışma bana ya, ver şunu.
Ya vermem, bak bir anlık sinirle yapıyorsun Ramazan, pişman olacaksın ya.
Ya asıl ben bu romanı yakmazsam pişman olacağım Asuman. Ya ben aynı şeyleri yaşamak istemiyorum ya. Anladın mı? Aynı şeyleri yaşamak istemiyorum ya. Kendimi yeniden ispat etmeye çalışmak, elime yüzüme bulaştırmak istemiyorum Asuman. Anladın mı? İstemiyorum. Rahat bırak beni ya, bırak. Bu kadar zor mu ya bunu anlamak?
Ya bak ben seni anlıyorum Ramazan. Çok iyi anlıyorum. Bak biliyorum her şey üst üste geldi. Sonra Cemile'nin söyledikleri falan. Ama bak ben eminim. Cemile Veysel'i kaybetmekten korktuğu için böyle yaptı ya. Ya onun derdi seninle değil. O an sadece öfkesini kusması gerekiyordu. O da öfkesini senden çıkardı. Ya ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sen de bütün öfkeni bu kitaptan mı çıkaracaksın? Hayır, ne olacak yani bundan kurtulunca?
Asuman ben sadece bundan kurtulmayacağım, anladın mı? Ben beynimi kemiren ne varsa hepsinden kurtulacağım ya. Ver şunu, ver şunu dedim.
Ya Ramazan!
Bırak Asuman, elin yanacak.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Bak izin vermem. İzin vermem Ramazan. Kendini de emeklerini de hiç etmene izin vermem. En azından ben varken yapamayacaksın bunu.